Vallahi oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama buradan iyi gidiyor. Diyarbakır'da yaprak ciğer kavurması. Bu da farklı. Kazan köfte. Şimdi gerçek yorumlarımı söylüyorum. Öncelikle sunum çok çok başarılı. Eğer ekmek sevmiyorsanız Allah rızası için ön yargınızı bir köşeye bırakın. Ciğer kavurmayı deneyin. Ciğer sevmiyorsanız köfte de var. Kazan köfte de yapıyorlar. Aynı zamanda mekanda sulu yemek çeşitleri mevcuttur. Buranın genel konsepti size izah edeyim. Uygun fiyata karnınızı doyuruyorsunuz ama lezzetli bir şekilde. Ve unutmayın on ikiye kadar bu şekilde servis mevcuttur. Evet, her zaman ciğer şişiyoruz ama o cepte sıkıntı yok ama ciğer kavurma gerçekten denenmesi gereken lezzetler arasında. Gelenler ve bizlere şimdiden afiyet olsun.